Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Melike İpek Yalova hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Hepsini değerlendirmeye çalışacağım. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmadan geçmezseniz çok sevinirim. Şimdi Melike İpek Yalova hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. bir elli yedi boyundadır, Boğa burcudur. Annesi eczacı emeklisidir. Babası ise eski devlet bakanı Yüksel Yalova'dır. Güzel bir çocukluk geçirmiştir. iki bin on dokuz tarihinde yapımcı Altuğ Gültan ile evlenmişlerdir. Ailesinin ve sevdiklerinin yanında sağlıklı ve mutlu olmasının hayatta en çok şükredilmesi gereken şey olduğu görüşündedir. Bu konu hakkında da şunları söylemiştir. İlkokul ikiden üniversiteye kadar babamla çok kısıtlı zaman geçirebildim. Ama onu az görmem eksikliğini hissettiğim anlamına gelmiyor. Her zaman varlığını yanı başımda bildim. Birbirine çok düşkün bir aileyiz diyerek anlatmıştır. Çocukluk yıllarından da şu şekilde bahsetmiştir. Ailem oyuncu olma kararıma çok şaşırdı ancak saygı duydu. Hiç parlak bir öğrenci değildim. Çok sevdiğim hocalarımın derslerine çok çalışırdım. Onun dışındakilere ilgi duymazdım. Ekonomiden kalırdım hep. Fakat evdeki konu hep buydu ve üniversite zamanı geldiğinde çok da fazla tercihim varmış gibi gelmedi bana. Tiyatro okulda hep içinde olduğum bir daldı. Yani oyunculuğa bir ilgimin olduğunu, bundan keyif aldığımı bildikleri için karar verdikten sonra sadece başarı dilek, dileklerini ilettiler. Ailem bir şeyi yapacağım dedikten sonra devamının geleceğini bilir. Ayrıca Muhteşem Yüzyıl'dan sonra illa oynamış olmak için önüme gelen her şeye evet demeyeceğimi onlara söylemiştim. Çünkü çok güzel bir yerden başladım ve aynı güzellikte bir yapımla devam etmek istiyordum. Karadayı senaristleriyle, oyuncularıyla ve tabii yapım şirketiyle benim için ikinci büyük şansı oldu. Ailem de bunu destekledi diyerek anlatmıştır. Eğitim hayatını ise Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirmiştir. Mezuniyetinin ardından İtalya Roma'ya gitmiştir ve Roma La Sapienza Üniversitesi'nde Uluslararası Politikalar ve Kriz Yönetimi eğitimi almıştır.
Hayatındaki dönüm noktasını ise şu sözlerle anlatmıştır. İstanbul'da yakın bir arkadaşımla düğün, davet ve organizasyon şirketi çalıştırırken setlere geçişim tam bir tesadüf oldu. Öğle yemeği, yemeği için gittiğimiz balıkçıda Mehmet Günsur ve Meral Okay'la birlikte yemek yiyen yapımcı Nermin Eroğlu tarafından keşfedildim. Nermin Hanım masaya gelip kartvizitini bıraktı. Görüşmeye gittim. Gidiş o gidiş. Şimdi asıl mesleğim artık oyunculuk. Oyunculuk zaten yüreğimde vardı. Ama dediğim gibi bunu asla dışa vurup dizide oynamak için girişimde bulunamazdım. O sürpriz rastlantı olmasaydı oyunculuk hayatım boyunca kalbimde kalabilirdi diyerek anlatmıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise e, Muhteşem Yüzyıl isimli dizide canlandırdığı Prenses Isabella karakteriyle dikkatleri üzerine çekmiştir ve yıldızı bir anda parlamıştır. Yıldızının parladığı proje ise Karadayı dizisinde canlandırdığı Ayten karakteriyle olmuştur. Kişisel gelişimi için neler yaptığını ise şu şekilde ifade etmiştir. Yıldırım Urak'tan oyunculuk dersleri aldım. Çalışma temposundan dolayı tam zamanlı bir eğitim alma şansım yok. Ancak Amerika'da katılmak istediğim birkaç eğitim programı var. En kısa sürede bu hedefimi gerçekleştirmek istiyorum diyerek ifade etmiştir. Düşünce tarzını ise şu sözlerle e, ifade etmiştir. Her türlü ilişkimde gerçekçi ve net bir insanım. Her şeyi dallandırmamak gerek. Acıyı ve dertleri büyütmemek gerek. Bunların altından nasıl çıka, çıkı, çıkabilirimi düşünmek lazım. Acıların arkasına saklanmamak gerek. Dram yapma lüksümüz yok. Bazen hakkımda çok itici, snob diyorlar ama o da çok heyecanlanıp gerilmemden kaynaklı. Kadın erkek fark etmez, yeni bir ortama girince heyecanlanmamı belli etmemeye çalışıyorum. Karşımdaki sabırlı olursa rahatladığım zamanı da görür diyerek ifade etmiştir. Mutluluk kaynağını ise şu sözlerle anlatmıştır. Hayranlarımdan gördüğüm ilgiden mutluluk duyuyorum. Benim için hayranlarım çok kıymetlidir. Bana sürekli iltifatlar ediyorlar. Onları asla kırmamaya çalışıyorum. Fotoğraf çektirmek isteyenlere asla sıkıldım üf demiyorum. Hayranlarımla sohbet etmeyi seviyorum diyerek anlatmıştır. İlk sinema filmin deneyimini ise Can Feda isimli filmle yaşamıştır. Hayran olduğu kişi ise Atatürk'tür. Aşk hakkında da şu cümleyi söylemiştir. Aşık olmak iyi bir şey, iyi bir şey değil. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor diyerek marjinal bir ifadede bulunmuştur.
Mesleği içinde şu sözleri dile getirmiştir. Ünlü olduktan sonra hayatımda çok bir şey değişmedi. Sokakta karşılaştığım insanların tepkileri dışında bir fark yok. Keyifli de benim için. Onun dışında her şey aynı. Çevrem, arkadaşlarım, günlük yaptığım şeyler. Aynı da kalmalı. Sorumluluklarımı yerine getirdiğim ölçüde huzurlu bir hayatım var çok şükür. Sahnenin ve ünlü olmanın herkesi cezbettiğine inanmıyorum. En azından benim için bu böyle. Ama başarı herkese cazip gelir ve insana en çok yakışan şey de başarıdır. Buna nerede ulaşabileceklerini öngörüyor, öngörüyorsa insanlar onu takip ediyorlar. Bu iş güzellik üzerinden dönmüyor. O kadar çok güzel kadın var ki onların önüne çıkmanızı sağlayan şey ise verdiğiniz önem diyerek anlatmıştır. Kariyer planlaması içinde şu sözleri söylemiştir. Değişik rollerde oynamak ve daha çok sinema filminde rol almak istiyorum. Kızgın Dam'daki Kedi de Elizabeth Taylor'ın rolünü ya da katili veya ruh hastasını oynamayı isterim. Hayatın içinde her şey olduğuna göre ve oyunculuk da hayatı yansıttığına göre farklı karakterleri denemek güzel olur. Daha çok sinema filminde oynamayı istiyorum ama iyi olması için oyunculukta kendimi daha da geliştirmek isterim diyerek anlatmıştır kendisini. Endişe ve kaygı duyduğu, e, kaygı duyduğu şeyleri ise şu sözlerle anlatmıştır. Vatandaş olarak kadına bakış açımızın artık değişmesi gerektiğine inanıyorum. Kadına şiddet Türkiye'de insanlık suçu boyutlarına ulaştı. Yalnız kadına değil, hayvana ve çocuklara da şiddet gösteriliyor. Bu yaşananlar beni şok ediyor ve bu ülke bizim ülkemiz mi diye şaşırıyorum. Bu kadar mı vicdansız olduk? Şu yaşananlardan sonra insan olmaktan utanıyorum. Herkese yalvarıyorum. Ne olur bütün bu yaşanan çirkinliklere tepki gösterin, sessiz kalmayın diyerek ifade etmiştir kendisini. Rol model aldığı kişinin ise babası olduğunu, babasına çok düşkün bir çocuktum. Yaşıtlarım çizgi film izlerken tartışma programları izliyordum, izlemek zorundaydım diyerek anlatmıştır. Evde neler yaptığından ise şu şekilde bahsetmiştir. Evde D V D izlemeyi çok seviyorum. Büyük bir koleksiyonum var. İzlediğim filmlere içinde çok derin sanat olsun diye hiç bakmıyorum demiştir. En çok etkilendiği film ise Kramer, Kramer'e Karşı ve Rocky filmlerinin hayatında özel bir yeri var. Rocky'deki boks maçını izlerken hep ağlarım diyerek kendisini anlatmıştır.
Tele, bugüne kadar rol aldığı televizyon dizileri ise sıralayacak olursak şu şekilde sıralayabiliriz. iki bin on bir tarihinde Muhteşem Yüzyıl Prenses Isabella Fortuna karakterini canlandırmıştır. iki bin on iki iki bin on beş sezonunda Karadayı'da rol almıştır. iki bin on altı tarihinde Hayat Şarkısı isimli dizide rol almıştır. iki bin on yedide Çember isimli dizide rol almıştır. iki bin on sekiz tarihinde İnsanlık Suçu isimli dizide rol almıştır. iki bin on dokuzda da Bir Zamanlar Çukurova dizisinde rol almıştır. En son olarak da Mahkum dizisinde rol almaktadır. Ee, o güzel oyuncu hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.